Yapıyorsun? Buralar ne?
Anne.
Kim yaptı oraları? Burada da var sanki. Bunu kim yaptı? Bunu buraya kim yaptı?
Anne.
Kim yaptı? Sen yapmadın mı? Kim yaptı burayı? Salim mi yaptı? Baban mı yaptı burayı? Kim yaptı anneciğim burayı? Sen yapmadın mı? Tamam. Burayı baba mı yaptı? Kim yaptı? Anne mi yaptı burayı? Kim yaptı burayı? Asya mı yaptı? Elif mi yaptı burayı? Burayı kim yaptı? Dede mi yaptı? Kim yaptı? Sen mi yaptın?